Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Survival'ın yepyeni bir seriyle yani Survival serisine başlıyoruz arkadaşlar. Bugün yanımda kimse yok. Ben bu arada bonus chest aldım. Ondan şey olan itemler işte daha anlatamadım. Özür dilerim arkadaşlar anlatamadığım için. İşte onun itemlerinden çıkan itemler. Şimdi şuradan her 15 dakikada işte 15 dakika her yani nasıl desem, nasıl anlatsam, yani bu seride her video 15 dakika olacak arkadaşlar. Buradan belirteyim. Her çarşamba günleri saat 17.00'da ben videoyu atmaya başlarım. 15 dakikalı video bir şey olsa siz en kötü ihtimal 18'de izlemiş olursunuz. 18'de yani 18.00'da yayınlanmaya başlar arkadaşlar. Şöyle hemen kıralım. Şöyle. Of, bereketli topraklara geldik. Bu arada arkadaşlar ben diğer videoya bu evde biraz ev yapmaya başlarım. Diğer videoya ev yapmış bir şekilde gelirim. Bir de birazcık maden yaparım. Öyle söyleyeyim. İstersen şimdi madene ineyim. Şuradan yapalım. Küçük bir ev yapalım kendimize. Bismillah. Bismillah. Nereye yapsam ki hiç düzlük bir yer de yok. Şurada yapalım ya. Bir dakikada küçücük bir yer. Maden ineceğim için. Şöyle yapalım. Şöyle. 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 Şöyle, şöyle, şöyle. Şöyle, şöyle. Şu ikisini koyacağız. Şöyle bir ev işte ya. Hemen şuraya crafting table yapalım. Bu arada arkadaşlar bir tek komut kullanacağım. Yani hile kullanacağım yani. Mesela buraya spawn point'imizi açalım. Spawn point. Allah. Game. Şöyle spawn point'imizi çekelim. Bir de time set'i kullanırım arkadaşlar. Başka kullanmam. Time set day. Chest bir dakika. Chest yapalım. Hemen. Şöyle.
Bu arada arkadaşlar şunu yani Build Battle, yani bu videonun önce büyük ihtimal Build Battle gelmesi gerek. Sonuncu oldum. Çünkü bütün herkes team'di birbirlerine. Mesela 2 kişi, 3 kişi böyle giriyorlar. Herkes birbirlerine şey veriyor işte. En iyisini veriyor. O yüzden sonuncu oldum arkadaşlar. Yoksa fıstık gibi yapmıştım yani bana göre. Tabii ki hakkını verenler de olabilir yani. Onlara bir sözüm yok ama böyle teamli olanlara gıcık kaptım. Buradan belirteyim. Chest'imize koyalım şu itemlerimizi. Yemeğimizi alalım. Almaya gerek yok çünkü var yani. Bak. Şimdi arkadaşlar size bir taktik göstermeyeceğim. Çünkü bilmiyorum. <laughs> Ya taktiğim ben genellikle Survivor'da yani direkt bu, aha maden buldum. İşte direkt bu bir tane abo abo. Bu arada arkadaşlar diğer Creeper'ların patlama şeyini kapatacağım arkadaşlar. Tabii rahatsız olursanız geri açarım. Bunu buradan belirteyim. Kazalım lazım bunlar lazım. Bir şunlarla bir taş kazalım da. Allah. Neyse ya. Şimdi kömürleri alalım. Diğer el ben büyük ihtimal demir bulurum arkadaşlar. Diamond dedim. Kusura bakmayın. Demirleri bulurum arkadaşlar. Demir bulurum yani. Bir 64 tane bulup videoyu başlatırım. 64 değil de yani bir 45 tane bulurum yani. Bir 44 falan. Ama tabii ki bereketli topraklara geldiğimiz için her şey her an olabilir. Bunu kıralım arkadaşlar. Şöyle. Şöyle yapalım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar 9 dakika sonra videomuzu sonlandıracağız. Beyler. Kanalın ismine göre bir şey yapayım mı? Yani değil de sınırları zorlayan kanal. Sınırları zorlayayım mı?
Ama canım gitmedi. Ana. Ben sandım ki baba canım gidecek dedi ya. Canım gidecek dediler, gitmedi. Sınırları zorlayacağım şimdi. Sınırları zorlayan kanaldayım. Bak şimdi. Hah dur. Bir dakika. Yol açalım şuradan. Sınırları zorlayıp öleceğim. Ve evimizi başlayalım. Bu arada arkadaşlar, Kadir abinin attığı Skyblock videosunu izlerseniz anlarsınız. Sınırları zorlayan kanalı. Yes. Yettim baba. Şöyle chest'imize koyalım arkadaşlar. Evi yapmaya başlayabiliriz. Tabii ki de küçük ev. Hani gelip geçici. Giderken gelirken gidip de gelenler. Bu arada arkadaşlar, yani saat gece kaç bakayım. Saat 2. Yani saçmalıyorum, uykum geldi çünkü. Sırf sizin için uyumuyorum ve video çekiyorum. Yani siz de 200 saniyenizi ayırıp videoyu beğenin, bir de abone olun arkadaşlar. Bizim için en büyük yapacağınız iyilik budur. Biz çünkü sizler için 2 saat video renderliyoruz, 2 saat kanala atıyoruz, kota gidiyor zaten. Yani sıklıkla video atmaya çalışıyoruz. Yani siz de sadece 2 saniyenizi ayırıp videoyu beğenin arkadaşlar. Bir de kanala abone olun. Yani bizim için bunlar yeterlidir. Yani daha fazlasını istemiyoruz arkadaşlar. Sadece like atın, abone olun, yorum atın işte. Yorum atın, evet, like atın, abone olun. Aha, sadece 2 saniye ya. Beyler bu arada büyük ihtimal böyle çekiliş konusu var. Ha, buradan duyurusunu yapayım. Belli bir abone geçtikçe bir çekiliş yapacağız arkadaşlar. Ne çekilişi derseniz yani büyük ihtimal şey çekilişi. Şey çekilişi ne diyeyim?
Bilmiyorum ki ne çekiş. Ha, direksiyon, pardon arkadaşlar. Direksiyon. Şöyle. Arkadaşlar sesim yankı yapabilir. Çok kusura bakmayın. Aha, kakao oğlum. Kaz baba, kaz kaz. Biraz Skyblock buraya getir. <laughs> Skyblock gibi mi yapsam ki? Ama biz kakaodan şey yaparız. Kurabiye yaparız. Yani yemek karşılığımız bu sürece bitmiş olur. Alalım da. Bu arkadaşlar bu video kısa olabilir. Yani her video 15 dakika olacaktır. Bu mesela 10 dakika oldu. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bu ilk bölüm yapacak hiçbir şey yok. Biliyorsunuz. Şimdi ilk bölümde yapacak çok şey var. Ama hepsini bir bölümde yaparsak seri biter. Bir yönden bakın. Patladı lan. Allah patladı. Oh beleş taş. Yok ya, vazgeçtim ben, kapatmayacağım ya. Abi ben madem ok demir. İlk bölümden kaç tane demir sayacağız? 8 tane demir arkadaşlar. İlk bölümden şansımız çok iyi arkadaşlar. Yani çok şanslıyız yani. <laughs> Diyecek bir şey yok. Arkadaşlar bu videoya böyle güzel bir beğeni gelirse videoyu 20 dakika yapacağım arkadaşlar. 20 dakika ya da 25 dakika. Ya bak güzel bir beğeni. Mesela kaç aboneyiz? Ya kaç abone sayısı kadar like istiyorum arkadaşlar. Yani zor bir şey değil. Öyleyse yarım saat çekeceğim ben videoyu. 25 dakika çekeceğim. Çünkü intro falan ayar şey işte render giriyor, öyle şeyler ayarı giriyor bize. İşte o yüzden 25 dakika arkadaşlar. Bu videoya 37 beğeni gelirse, hadi lan 25 beğeni yok lan, 37 beğeni gelirse söz veremem şimdi arkadaşlar. Şu an kotam zaten sınırlarda. O yüzden video stoklayacağım. Ha, bu video büyük ihtimal stok olacak. Bildiğiniz, bildiren diyeyim. Bilen. Bu arada arkadaşlar 3 dakika sonra videomuzu sonlandıracağız arkadaşlar. Ya iyi, bu 15 tane bulduk şimdi yani. Çok iyi bence. Şöyle. Bu arada arkadaşlar şunu diyeyim. Videoya like atın. Abone olun yani. Sizden sadece bunu istiyoruz. Çok rica ediyorum arkadaşlar. Yani hatırımız varsa, hani bizi seviyorsanız abone olun arkadaşlar. İzleyip de çıkmayın yani. Yani abone olmayacaksınız, izlemeyin yani kardeşim. Ama abone olun. Yani izleyip de çıkmayın arkadaşlar. Bunları sizden buradan Allah.
Size buradan bildirim arkadaşlar. Yani biz de burada eğlenmek için çaba gösteriyoruz. Sizin için çaba gösteriyoruz. Ama Allah. Ama siz bir şey yapmıyorsunuz yani. Bir şey, Allah razı olsun. Abone oluyorsunuz, like atıyorsunuz da izliyorsunuz da. Ama like yani sadece izleyip gidiyorsunuz arkadaşlar. Ha bak özür. Lan 1.9'a mı geçtim ki? Hayır. Ha, ölmedi. Ölmedi gitti ya. Şimdi kazmam kırıldığı an videoyu bitireceğim arkadaşlar. Sadece demirleri kazarken. Kazma kırıldığı an videoyu. Hatta şimdi videomuzun sonuna gelirim arkadaşlar. Beğendiyseniz like basın. Beğenmediyseniz de like basın arkadaşlar. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone olmayın. Bay bay. Olmayın. Allah'ım, abone olmayın dedim pardon arkadaşlar. Abone olun, yorum atın, like atın. Videoyu paylaşın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.